Hepinize merhabalar arkadaşlar. Daha demin yani şimdi şu an sekiz biti almış bulunmaktayım. altı bin on kupa oldum. Gördüğünüz gibi şöyle sekiz bit aldım. altı bin kupa oldum. Yeni savaşçının gelmesine, Colette'in gelmesine on üç saat elli sekiz dakika kaldı. Ee, aynı zamanda Brawl Pass'ın da gelmesine on üç saat elli dokuz dakika var. Size şöyle yeni savaşçıyı bir göstereyim. Bu savaşçıda sevmediğim özellik karakterin canı ne kadar azsa o kadar az vuruyor. Yani mesela bak, canı dört bin vurdum, bin dört yüz vurdu. Bu normal bir şey değil mi? Yani normal gibi geliyor size. Bakın canı iki bin altı yüz vurdum, dokuz yüz ona düştü, gördünüz mü? Yani mesela şu an bin altı yüz doksan, beş yüz doksan bir, üç yüz seksen dört, iki yüz elli, iki yüz, iki yüz, bundan sonra öyle gidiyor. Şöyle iki yüz, iki yüz gidiyor. Ve ultisi de şöyle bir alanı var. Göstereyim. Ultisinin alanı da şöyle. Bu uzaklıkta. E, ateşin uzaklığı da bu kadar. Şu taşa kadar geliyor yani. Şu taş. Şöyle taşa kadar göstereyim. Bunun ultisi de o taşı geçiyor. Yani bir metre var diyelim. Gerçi bir santimetredir yani cetvelle ölçtüğümüzde ekran küçük olduğu için de. Şöyle gidiyor. Sonra geri geliyor. Bu gibi bir ultisi var. Ve ultisi sekiz, yani sekiz yüz sekiz yüz vuruyor. Şöyle göstereyim. Şuna vurayım. sekiz yüz. Buna bin bin vuruyor da yani şu robotlara sekiz yüz sekiz yüz vuruyor. Şöyle göstereyim. O robotu zaten oyunda hiç görmeyeceğiniz için şöyle sekiz yüz sekiz yüz vuruyor. Ama ultisinde e, şöyle bir sıkıntı yok. Mesela bunun canı iki bin dört yüz ya. Yine sekiz yüz vuruyor. Yani bu yani ultisinde öyle bir sorun yok. Şöyle ultisi de bu şekilde. Hemen çıkalım şöyle. sekiz bitle maçımızı yapalım. Ne oynuyor? Arka bahçe oynayalım. Zaten botlar gelecektir büyük ihtimalle. Bot yani botlar gelir ama ileriki zamanlarda zaten gerçek oyuncular gelir. Ve bunlar bot değil. Yani karşı takım bot. Yani tabii öyle oluyor yani. Bir rütbe zaten. Daha yeni aldık sekiz biti. Arkadaşlar facecam'li video gelmesini istiyor musunuz? E, istiyorsanız yani facecam'li atabilirim. Şimdi ultimi atmayacağım. Ve gol girdi.
Abi şekilli gol atmaya çalışmayın ya. Saçma yani. Ha, mal mısın abicim sen? Abi şey, niye şekilli gol atarsın ki? Yani şunu yap mesela. O kadar uğraşma, anladın mı? sekiz kupamızı aldık. Bir maç daha yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Kaç dakika? dört dakika olmuş zaten şu an. Bu maçın sonunda da büyük ihtimal beş dakika olacaktır. Bildiğiniz gibi yani uzun videolar atmıyorum. Hayır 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 hayır, dur dur dur, sakin ol. Tamam, onu kır. Kır onu. Aynen. Yes, helal. Jordan gol attı. Tamam. Attık galiba. Girdi mi? Ay salak mısınız abi ya? He? Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.